Herkese merhaba arkadaşlar, ben İkra. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekeceğim arkadaşlar? Okul alışveriş videosu çekeceğim arkadaşlar. Ve bu video bence güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir kez yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir kez daha okul alışveriş videosu çekmiştim. Orada da kalem, kırmızı kalem, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir tane de simli yapıştırıcı almıştım arkadaşlar. Bir de Reyhan'a açacak almıştık arkadaşlar. Açacak almıştık. Üstüne şeffaf bir şey var ve onu kaldırdığımızda açacaklar çıkıyor ve ondan da açacaklar işte kalem falan açabiliyoruz. Ve arkadaşlar böyle bir tane yanlış hatırlamıyorsam pengueni bir tane vardı arkadaşlar. Onda da böyle yüzünü çıkardığında arkadaşlar ne çıkıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Silgi çıkıyordu ve ayaklarının ortasında da ne vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar açacak vardı ve arkadaşlar ben onu çok sevmiştim. Bence güzeldi. Şimdi arkadaşlarım ben telliyi severim. Telsizi sevmem. Neden bilmiyorum. Tellileri çok severim ama telsiz defterleri sevmem. Asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlarım okul alışverişimde ne videosu çekiyorum arkadaşlarım. Defterlerimi göstereceğim. Aldığım defterlerimi göstereceğim ve o zaman birinci defterden başlayayım. Evet arkadaşlar, birinci defterim bu. Arkadaşlar bu Studi'den. Genel olaraktan Studi'den alıyoruz. Neden arkadaşım? Studi'nin defterleri silgi demişim. Açacakları çok güzel arkadaşlarım. O yüzden Studi'yi o kadar fazla seviyorum ki o yüzden Studi'den her şeyi arada sırada alıyorum. Arkadaşlarım bir tane böyle bir defter karşılıyor. Ben bu defterimi o kadar fazla seviyorum ki o yüzden burada da Studi yazıyor. Arkadaşlar renklerini söyleyeceğim. Burası da mavi, mor, mavi, pembe, beyaz, açık mavi, beyaz, açık sarı, koyu, azıcık koyu sarı, beyaz, çok çok koyu sarı. Ondan sonra pembe, burası da mor, burası sarı, burası da mor. Evet, çok güzel. Oh be, çok güzel. Şimdi arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Burada bunun aynısı yok. Burası gri. Keşke burada da aynısı olsaydı değil mi arkadaşlar? Çok güzel olurdu. Ve ikinci geçiyoruz. Arkadaşlar sütlü kahvemiz de geldi. Arkadaşlar ben genellikle sütlü kahve içerim.
Abla elimi.
Yani bırak. Şimdi arkadaşlar ikinci defterim de zebralı bir defter. Arkadaşlar düşünün. Geliyor zebralı defter. Aha, arkadaşlar zebralı defterimi alıp geliyorum. Evet, zebralı bir defterim var arkadaşlarım. Düşünün demiştim ve böyle göz alıcı bir zebra. Ama arkası da öyle değil.
Evet arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar bu da yine Studi'den. Arkadaşlar bazı defterlerim Studi'den değil.
Arkadaşlar sütlü kahvemiz.
Sütlü kahvemiz geldi.
Abla düzgün yapma kendini.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu sütlü kahve yemiştim ve arkadaşlar bu da böyle bir defter arkadaşlar. Bunun arkadaşlar matematik defteri oldu belli, neden kareli defter. Ve arkadaşlar bunun matematik defteri olmasını çok sevdim, neden zebralı. Çok güzel arkadaşlar. Keşke arkası da gri olmasaydı da zebralı olsaydı. Ama niye yapmıyorlar? Aman Allah'ım. Neyse şimdi burası mavi. Söylüyorum. Arkadaşlar şöyle yaparak. <laughs> Arkadaşlar buraları da bordo. Ve burası da yine bordo.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Bence çok beğendim. Sütlü kahvemiz gerçekten yani abartılı ve güzel olmuş.
Burası da böyle, burası da böyle. Arkadaşlar bakın bu böyle. Bu da böyle. Evet. Arkadaşlar şimdi renklerini göstereyim.
Evet, güzel olmuş.
Mavi, turuncu, yeşil, yeşil, şurası gri, sonra da yeşil.
Bala.
Sonra da yeşile dönüşüyor.
Bala. Bala.
Evet, öyle. Şimdi arkadaşlar diğer şeyimize geçelim. Şunları şuraya koyayım. Evet, diğer defterimiz elimize gelsin. Evet arkadaşlar, diğer defterimiz de elimize gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar bu da Rihona mı? Rihanna mı? Hiçbir bilgim yok. Sizler okuyabilirsiniz arkadaşlar böyle. Burada ayın üstüne bir kedi yatmış. Ayın. Evet, bence bu da güzel bir defter. Arkadaşlar Reyhan dedi ki abla dedi Reyhan bunu alıyor. Sonra diyor ki abla al bu senin olsun. Ben de bir tane not defteri almıştım. Dedi ki abla şu Barbie'nin not defteri bana versen, ben de şu defteri sana versem dedi. Ben dedim tamam kardeşim al dedim. Bu defteri bana verdi ve bu defter de benim aldı. Ve çok güzel bir defter arkadaşlar bence. Bu da arkadaşlar böyle çizgili defter arkadaşlarım. Ha arkadaşlar gösterdiğimi şeylerimi göstereyim mi?
Abla dur arkadaşlar, sütlü kahvemi göster. Abla bir dur.
Arkadaşlarım göstereyim. Çizgili defter.
Arkadaşlar.
Çizgili defter.
Au, aklım. Çıkacağım.
Kareli defter. Şöyle göstereyim. Yani tamam buradan git. Şimdi bir tane de arkadaşlar bir şeyli defterim vardı. Durun bir bakayım göstereyim. Evet. Böyle şimdi diğer şey elimize gelsin. Arkadaşlar diğer şeyimiz geldiğimizde arkadaşlar bu da kaktüslü. Arkadaşlar kaktüslüyü de çok seviyorum. Arkadaşlar ben söyledim mi bilmiyorum ama arkadaşlar ben telliyi en çok seviyorum. Bir de ben telliyi en çok seviyorum ama telsizi sevmiyorum.
Ablamın kahvesi de burada.
Nedense bilmiyorum. İki tane
Arkadaşlar bu kahveyi ben buraya getirdim.
ama ben arkadaşlar iki tane telsiz aldım. Yok. 1, 2, 3.
5 tane telsiz aldım. Arkadaşlar neden? Çünkü arkadaşlar mesela ben neden sevmiyorum? Hani böyle koyuyorum. Sonra bazenleri göstereyim. Şöyle kapanıyor. O yüzden sevmiyorum ama arkadaşlar bu sefer şey kapanmayandan şöyle şöyle yapınca kapanmıyor. Çok güzel. O yüzden artık telsizi de seviyorum. Arkadaşlarım telsizi de seviyorum. Arkadaşlar telsizi de seviyorum. Telli de seviyorum. Telsizi de seviyorum arkadaşlar. Mesela bu telli seviyorum. Telli, telsizi de seviyorum artık. Neden arkadaşlarım? Çünkü ikisi de sonuçta defter arkadaşlar. İkisini de seviyorum. <laughs> Böyle. Şimdi bu da böyle kaktüs bir defter. Arkadaşlar bu da böyle çizgili defter. Bu da güzel bir defter. Artık ayrım yapmamalıyız defterlerde. Sonuçta aynı defter. Evet, diğer defterimiz de baykuşlu bir defter. Ve arkasında baykuşlar yazıyor. Ve bu da böyle bir defter. Arkadaşlar şöyle bu da yine çizgili bir defter. Böyle çok tatlış bir defter. 4 A4 okul defteri şurada yazıyor arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Ve kafasında da çok tatlış bir göz ve burun var. Bir de kedi kafası gibi bir şeyler var. Bir şey var arkadaşlar. Böyle kesin. Şöyle bir şey. Şöyle. <laughs> Birleşik mi ne? Şöyle bir şey var. Evet arkadaşlar böyle. <laughs> Şöyle çok tatlış. Bu Stude'nin değil. Ha arkadaşlar bu da Rihono'nun. Diğer şu defter de Rihono'nun. Bakın. Ve şu da şey, şu altta yazan şey. Evet. Diğer defter elimize gelsin. Aa arkadaşlar diğer defter de elimize geldi. Arkadaşlar bu Barbie'li değil. Ben Barbie'yi severim. Evet. Ama arkadaşlar defterde bazenleri sevmeyebiliyorum. Defterde Barbie'li bazenleri olmasını istiyorum. Bazenleri de olmamasını istiyorum. Ama Barbie'yi çok fazla seviyorum. Onu söyleyeyim dedim. Arkadaşlar bir tane de not defterim var. Bu da burada ama göstermeyeceğim şimdi. Biraz sonra göstereyim. Bu da böyle bir defter arkadaşlar. Böyle arkadaşlar modaymış. Bu da burada yazıyor moda. Bakın arkadaşlar okuyabilirsiniz. Burada da işte İtalyanca'da bir şey falan işte. Ama şeyler falan yazıyor ama. Ha, bu da yine arkadaşlar şu alttaki şeymiş. Sizler de bunlardan alabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu mu? Ya arkadaşlar bu mu? Ben hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bu da arkadaşlar yine çizgili defter. Arkadaşlar ben gösterdim mi? Çizgili defter diye. Bilmiyorum. Bu da böyle bir defter. Bu da bir araya şey arkadaşlar böyle kız var. Üçü de aynı yüz. Ay arkadaşlar neden sesim değişti ya bu? Şimdi bu kızlar bir şey kıyafet giymiş ve bu kızlar böyle moda yapmış kendine. Çantaları da farklı. Birinin işte bordo mu, birinin mavi yeşil, birinin de simsiyah ve üst noktası da beyaz. Hepsinin beyaz. <laughs> Böyle bir birinin arkadaşlar mesela birinin ki siyah üstü, birininki turuncu üstü, birininki bordo üstü. Bence çok güzel. Bakın. Arkadaşlar bence arkadaşlar şunun olmalıydı. Bu da bunun olmalıydı. Neden? Üstleri çantalarıyla, kıyafetleri çantalarıyla aynı. Evet, bu da böyle bir defter. Arkadaşlar defter, yeni bir defter elimize geldi. Arkadaşlar bu da Studi'nin bir defteri arkadaşlar. Bu da müzik defteri arkadaşlar. Müzik defteri lazım olur diye müzik defteri de, yani müzik defteri de lazım oluyor. O yüzden müzik defteri de aldık. Böyle bir müzik defteri. Yani bir sürü sayfalar var. Arkadaşlar bu da çok güzel kokuyor. Bayağı bir güzel kokuyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama çok, yani hepsi güzel kokuyor.
Bu mu?
Evet, bu da böyle bir defter. Şimdi arkadaşlar küçük bir defter elimize gelsin. Küçük bir defter elimize gelsin. Wow arkadaşlar, küçük bir defter elimize geldi. Bu da Studi'nin. Arkadaşlar bu defter de Studi'nindi ve bu defter de Studi'nin. Arkadaşlar ben bu not defteri de işte iki telli aldım ve arkadaşlar gözlerine bayıldım ve kulaklıklarına da bayıldım. Neden kulaklıkları böyle şeyli olduğu için. Kulaklık var işte burasında ve böyle bence çok güzel arkadaşlarım. Bu da Studi'nin ve bazıları beyaz kalpli, bazıları da pembiş, bazıları da mavi. Ama mavi neydi arkadaşlarım? Çok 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 özür dilerim. <laughs> Birisi pembiş, birisi de mavi. Böyle küçükleri de işte bazıları beyaz, şu beyaz bakın küçükler mesela. Şunlar çok küçükler arkadaşlar. Mesela pembe. Bu da pembe ve böyle gözlerine bakar mısınız arkadaşlar? Yemyeşil. O yüzden ben bunu aldım. Sonra Reyhan da bunu alacaktı. Hemen elimden aldı. Sonra dedik aa bu ne ya dedi, kareli, ben bunu nasıl yazayım dedi. O da çizgili bir not defteri aldı ve ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi size bir şey demek istiyorum. 4 tane, 5 tane şey elimize geldi. Arkadaşlar 5 tane defter elime geldi. Arkadaşlar bunlar telsiz. Bakın telsiz şuralarından da belli olabilir. Bu telsizler, ben arkadaşlar telsizleri de artık seviyorum. Telliyi de seviyorum. Telsizi de seviyorum arkadaşlar. Ayrım yapmamalıyız defterlerden. Evet şimdi arkadaşlar böyle defterler falan da var. Ha arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bir de iki tane yapıştırıcım var. Şöyle. Açıp göstereyim. Şöyle. Şöyle. Biri böyle. Çok güzel.
Bakalım neler yazıyormuş. Yıkanabilir mi? Şu mavi yeri okuyabilir misiniz? Yıkanabilir yazıyor. Bu da ikincisi. Yere düştü. Allah'ım. Düşme. <laughs> Bu da böyle arkadaşlar. Bu da yani yıkanabilir ne? Onu ben anlayamadım. Biri böyle. Biri de burada. Yani işte. Şimdi bunların ağzını kapatıyorum şöyle. Şuraya çevirerek. Bu da yavaş yavaş şey oldu zaten. Ama bu işte buralarını sevdim.
Abla. Arkadaşlar diğer videoma artık sonuna gelelim.
Bakın. Arkadaşlar sonra işte Reyhan'ı da yapacağız arkadaşlar.
Artık arkadaşlar ben göstereyim.
Şimdi arkadaşlar bence de Reyhan'a şimdi geçeceğiz. Ama şimdi değil arkadaşlar. Bu videoyu bitireceğim. Böyle.
Ya.
Benim kahvem nerede? Bu mu? Niye döktün bunu? Sen mi?
Yo.
Kahvem böyle.
Bakın arkadaşlar benim kahvem. Abla dur bir dakika ya. Ay benimki gözükmüyor. Gerçekten. Bir de bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar ya benim videom.
Evet.
Abla.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Arkadaşlar diğer videoda kardeşimin. Bay bay.
Ablam olmayacak.
Evet sadece Reyhan olacak. Görüşürüz.
Bye bye.
Ama arada sırada ben de çıktım.
Ha.
Evet.